Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bazen sadece fikrimizi söyleriz. Ne kavga etmek isteriz ne de tartışmak. Sadece içimizde bir düşünce vardır, paylaşmak isteriz. Ama o fikir çıkar çıkmaz sanki savunmamız gereken bir dava haline gelir. Karşımızdaki hemen kendi doğrularını ortaya koyar. Sana bir şeyler ispatlamaya çalışır. Ve sen hiç niyetin yokken bir anda savaşın ortasında bulursun kendini. Peki neden? Neden sadece bir düşündüğümüzde o düşüncenin kabul görmesi bu kadar zor? Neden biri bir fikre katılmadığında hemen susturulmak isteniyor? Çünkü çoğu insan dinlemiyor, bekliyor. Sen konuşurken ne söyleyeceğini değil, ne cevap vereceğini düşünüyor. Ve senin fikrin onun dünyasına uymuyorsa o fikri olduğu gibi kabul etmek yerine onu düzeltmeye çalışıyor. Sanki herkes aynı yerden bakmalıymış gibi. Oysa hayat böyle değil. Fikir dediğimiz şey birinin penceresinde görünen manzara gibi. Sen oradan baktığında başka bir şey görüyorsun. Ben buradan baktığımda başka bir şey. Ama bu ikimizden birinin yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Aslında sadece dinlemek bile yeter. Karşı çıkmadan, düzeltmeye çalışmadan. Sana göre öyle diyebilmek, bunu duyduğumuzda içimiz ne kadar rahatlıyor, fark ettin mi? İyi gelir. İşte bu yüzden burada. Konuşabilmek için. Fikrini paylaşmanın bir cesaret işi olmadığını hatırlatmak için. Ve en çok da her düşüncenin bir değeri olduğunu birlikte fark etmek için. Çünkü bazen bir düşünceyi paylaşmak bir bağ kurmak demektir. Ama o bağ zorlamadan kurulduğunda işte o zaman gerçekten iyi gelir.